Çocuklar şimdi sizle çok güzel ve değişik bir oyun oynayacağız, tamam mı?
Tamam.
Ne oynayacağız biliyor musunuz?
Ne oynayacağız?
Elini en son çeken kazanır oyunu oynayacağız. Şimdi bu arabayı tutuyoruz. İkiniz iki elinizle tutun.
Tut Ömer elini.
Ömer sen de tut. Evet, şimdi başlatıyorum, tamam mı? Elini çeken kaybeder, tamam mı Ömer?
Tamam.
3, 2, 1 başladı. Tutun şimdi.
Hadi tut.
Tut tut. Tut, hiç bırakma. Bakalım kim kazanacak? En sabırlı kim olacak?
Elimi bıraksam olur mu peki?
Hayır, iki elinizle birlikte tutacaksınız.
Hadi ya.
Ömer arabayı komple tutuyor, iyice sahiplendi.
Ömer bırak lütfen ama.
Elini tut anneciğim, bırakma sakın. Hadi bakalım, bekliyorum kim kazanacak, kim kazanacak?
Ben kazanacağım.
Ama önce size bir şey yapacağım. Şimdi bakayım kim kaybedecek.
Hayır, olmaz.
Gıdıklama geliyor. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Ömer elini niye bıraktın? Ömer kaybetti, elini bıraktı. Hayır, Hamza Arda tutuyordu.
Benim elim vardı ama.
Tekrar başlıyoruz. Kalk Ömer.
Hadi
Tekrar başlıyoruz. Tutun arabayı bakayım.
evet, ben tuttum.
Hiç bırakmak yok, tamam mı? Evet, iki elinizle birlikte tutun. Bırakmak yok. Bırakan kaybeder. Kesinlikle kaybeder. Bakalım kim kazanacak? Çok merak ediyorum. Ama şimdi size bir sürprizim daha var, biliyor musunuz?
Ne?
Ney?
Don?
Ta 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 ta! Aa, Ömer kaybetti. Ömer dondurmaya dayanamadı. İnanmıyorum. Ömer, ne oldu oyun? Oyun ne oldu? Hani elini bırakmayacaktın? Kaybettin, gördün mü? Abin kazandı, dondurmalara kandın.
Ben kazandım.
Abin kazandı.
Ben kazandım.
Hayır, sen kazanmadın tabii ki. Abin kazandı çünkü dondurmaları gördüğü halde elini bırakmadı.
Ben kazandım.
Kim yiyor peki bu dondurmaları?
Ben.
Kim yiyor dondurmaları?
Ben.
Hadi bakalım.
Ben.
Kim yiyor?
Beraber yiyelim.
Paylaşın o zaman madem, tamam mı? Hadi paylaşalım.
Al.
Hangisini alıyorsunuz?
Ben bunu alayım.
Tamam.
Sen al.
Ömer de Max alsın. Hadi bakalım. Tamam, abisi kazandı ama Ömer de yesin dondurmalardan. Hadi bakalım, hep birlikte yiyelim dondurmalarımızı.
Tamam.
Yaşasın.
Yaşasın.
Yaşasın.